Herkese merhaba. Didim Efeler Mahallesi'nde bölgenin bulunduğu civarın en uygun villasını tanıtacağım size. Ve güzel de bir pazarlığı var. Eğer ilgileniyorsanız, bir villa arayışınız varsa tam müstakil üç artı bir ayrı mutfak, otoparklı, havuzlu, otomatik panjurlu, ebeveyn banyolu, odaların her biri yirmi beş metrekare. Çok geniş ve kullanışlı bir villa arkadaşlar. Bulunduğu civarın en güzel, en kaliteli villalarından ve en uygun fiyatlı villalarından. Emsal olarak baktığınız zaman fiyat on dört milyon yedi yüz elli bin lira. Fiyatımızda ciddi anlamda pazarlık payı var ve mantıklı bir takas desteğine açık. beş yüz otuz metrekare arsa payı bulunmakta her iki villanın. Ee, yan taraftaki villa satıldı. Bu arkamda görmüş olduğunuz güzel ve kaliteli villa yeni şanslı sahibini bekliyor. Villanın önünde hemen bir havuzumuz. Burada sürgülü bir e, otopark kapımız var. Dilerseniz kapalı bir garaj haline de getirebilirsiniz. Yaz kış oturabileceğiniz, altyapı sorunu olmayan, su sorunu olmayan, yol sorunu olmayan bir bölge burası. Denize beş dakika sürüş mesafesinde Didim şehir merkezine, tüm ihtiyaç noktalarına, okullara, kamu kurumlarına da yine aynı mesafede. Ailenizle yaz kış gönül rahatlığıyla oturabileceğiniz, tercih edebileceğiniz bir villa arkadaşlar. İsterseniz yavaş yavaş sizi içeri davet edeyim ve tüm detaylara beraber bakalım. Sürgülü otopark kapısının içerisinde böyle bir yaya giriş kapımız var. Kamera gelsin. Geldikten sonra kapıyı da kapat. beş yüz altmış metrekare arsa üzerine inşa edilmiş iki adet villa var. Arsa payları beş yüz altmış bölü iki. Burada serinleme havuzumuz var. Gördüğünüz gibi taşırmalı bir havuz sistemi kurulmuş. E, gayet güzel çünkü diğer türlüsü tıkanabiliyor. E, gayet geniş, yazın keyifle serinleyebileceğiniz, e, ailenizle kaliteli vak-, kaliteli vakitler geçirebileceğiniz bir havuz. Burada bir teras kısmımız var. Bahçe teras kısmımız. Zemin tipimiz burada seramik gördüğünüz gibi. Villaların dış cepheleri de gayet güzel. Kamera tesisatları çekilmiş. Ayrıca e, içerideki klima hatları da hazır çekili. Burada bir yeşil koridor görüyorsunuz. Gayet güzel yeşillendirilmiş. Arka tarafta bir kamelya alanımız var. Dilerseniz bir kamelya yapabilirsiniz. Arka tarafta yine bir yeşil bahçe alanımız var. Ve burada da e, özellikle yaz aylarında, yani sıcak günlerde öğleden sonra ve sabahları yeme içme işinizi halledebileceğiniz, serin serin oturabileceğiniz kuzey cepheye hakim bir bahçe terasımız var. Arka cepheye bakıyor. İsterseniz buraya da bir kamelya yaptırabilirsiniz. Bu da size kalmış. Buradan da dış cepheyi görün e, istiyorum. Güvenlik kamera tesisatları hazır. E, otomobil park alanımız var. Şu, şu yan tarafı da bir gösterelim. Gel istersen. Çünkü arsası gerçekten yeterli. Burada da yine yeşil bir koridor geçiyor. Yeşil alan gayet ideal. Hani bahçeyle, e, otla motla uğraşmak istiyorsanız yeterli bir alan var.
Seramik zemin de gayet kararında. Villa gerçekten çok güzel. Bu villaları çok beğeniyorum. İsterim ki güzel bir aile, bir aileye bizim aracılığımızla nasip olsun. Ayrı mutfak. Ayrı mutfak çok güzel. Kapıyı kapat istersen. Şimdi mutfak alanı, ayrı mutfak dediğim böyle olur arkadaş. Bakar mısın? Geniş, kullanışlı, olabildiğince tezgah, raf, yemek masası atabileceğiniz alan, aydınlatmalar, ışıklandırmalar gayet başarılı. Zemin tipi altmışa yüz yirmi seramik. Ee, evde doğalgaz ve kat kalorifer altyapı tesisatı hazır. Bildiğiniz üzere doğalgazın e, yakın zamanda Didim'e geleceği söyleniyor. Şöyle her odada otomatik panjur sistemi bulunuyor. Şöyle tekrar bir tuşla açabiliyorsunuz. Gayet yeterli bir tezgah alanı görüyorsunuz. Yine evi üstünde böyle bir sürgülü pencere, X-large buzdolabı yeri. Her şey gayet güzel ve yerli yerinde. Şimdi antre alanımız, yani giriş alanımız burası. Burada bir e, oturma, bir bench yapılmış. Ayakkabılarınızı rahat rahat giymeniz açısından. Vestiyer ve portmanto buranın e, tavanı da her şeyde gayet başarılı. Şimdi geldik oturma alanımıza. Mutfağımız ayrı olduğu için salonda bir hayli güzel. Karşısı T V ünitesi için ayarlanmış. E, gayet güzel dekore edebileceğiniz güzel bir koltuk takımı, T V vesaire koyabileceğiniz bir alana sahip. Burada da yine e, doğalgaz altyapısını, kat kalorifer altyapısını görüyorsunuz. Şöyle havuzu baş, şeyi biraz daha yakından göster istersen. Yani yazın çoluk çocuğunuz, küçük çocuk varsa havuza girdiğinde buradan onları gözetleyebilirsiniz. Tavan e, ambiyans ışıkları da gayet güzel. Yine böyle asma tavanın içine de şerit aydınlatmalar koymuşlar. Şimdi antrede, koridorda bir de şeyimiz var. Bir e, e, lavabomuz var. Misafir lavabosu, bir tane klozet var. Bunlar güzel. E, güzel değinişler arkadaşlar. Hayatınızı kolaylaştıran detaylar. Burada da bir tane sabit pencere var. Ta tavana kadar çıkan. üç artı bir ayrı mutfak, tam müstakil. Ebeveyn banyolu. Gel şöyle şuradan şu merdiven kovasını, merdiven boşluğunu göster. Karşı tarafa iki tane aplik kondurulmuş. Tavan ışıkları gayet başarılı. Buradan çatıya müdahale için bir çıkış bulunuyor. Çatımız kiremit aynı zamanda. Burada da gayet geniş, yeterli bir ebeveyn yatak odası ve banyolu bir yatak odası bizi karşılıyor. Gayet geniş, yirmi beş metrekareye yakın bir kullanım alanı var arkadaşlar. Buraya yatağınızı koyun, oraya işte giysi kabinlerinizi vesaire. Şurada da banyosu var. Şöyle banyoyu da yakından göster. İçerisindeki duşakabini vesaire her şeyi göster.
Her odadan balkonlara çıkış bulunuyor. Yine bu arka balkonu da bir yakından göster. Oraya ısı pompası çıkışı vermişler. Isı pompanızı oraya taktırıp kullanabilirsiniz. Şimdi odayı oradan da göster. Yatak uçları burada. Yine merkezi klima e, sistemi hatları da gömülü burada gördüğünüz gibi. Geldiğimizde saate bakalım. Saat kaç? Saat dört. Evet, burada da e, ortak kullanım banyo tuvaletimiz gayet güzel. Böyle banyonun içinde gösterir misin? Bak. Gel şöyle. İçerisi gayet güzel. Niş yapmışlar. Burası da termosifon ve çamaşır makinesi alanı. E, banyo metrekaresi gayet yeterli. Şu odayı göster istersen. En ufak yatak odası burası arkadaşlar. Burada da ufak bir yatak odamız var. Çocuk yatak odası. Yani ufak dediğim en ufak bu. on altı on yedi metre bir yatak odası görüyorsunuz. Yine onun da balkona çıkışı var. O balkonu bu odadan sonra size göstereceğim. Gerçekten ferah, güzel, kaliteli, kullanışlı, güzel ve elit bir muhitte bir villa arıyorsanız bu villa sizin tüm beklentilerinizi karşılayacak kapasitede. Bakar mısınız odanın genişliğine? Kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum ama gerçekten burası yirmi beş metrenin de üzerinde geniş bir yatak odası. Buradan da göster şöyle. Odalar, her şey gayet güzel. Zemin kata normalde bir tane yatak odası koyabilirlermiş ama koymamışlar. Onu koymadıkları için mutfak da geniş, salon da geniş, yukarıdaki odalar da geniş ve üç artı bir olması bence gayet güzel. Bu da yine üç kattaki iki odanın da çıkışı olduğu bir e, balkon. Bu balkonda hava almak için, işte böyle sabah kalktığınızda böyle etrafınıza bakmak için şöyle bir çevreyi göster istersen. Bakın çevre çok güzel. Hemen sağ tarafımız tarla. Daha bakir alanlar arkadaşlar. Şu an için bir inşaat söz konusu, biraz e, alçaktan tut istersen. Gayet güzel. Yani yollar, bakın yolda gördünüz kamera açısında. Yolu falan da gayet güzel. Ulaşım kolay. E, Didim'de varsa bir daireniz, bir arsanız mantıklı. Yani hani esnaf işi olacak. Ne size zarar ettirecek ne karşı tarafı mağdur edecek. Bir yeriniz varsa da gelip burada takasla sunabilirsiniz bize. Bunun için de e, takasa açık dediğimiz gibi fiyatta pazarlık payımız var. Yani fiyatı duyup da atmayın bir kenara. Eğer bir yer arayışınız varsa gelin burayı yerinde görün. Pazarlığını yapın, tapunuzu alın, gidin ve bana dua edin. Gerçekten çok güzel bir bölgede, çok güzel, keyifle inşa edilmiş bir villa. Uzun süre, uzun yıllar ailecek oturabileceğiniz, misafirlerinizi, akrabalarınızı güzel güzel ağırlayabileceğiniz bir villa. Bunları göz önünde bulundurmanızı rica edeceğim.
Bu arada kanalımıza eğer abone değilseniz lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Villalarda, tanıttığımız evlerde hoşunuza giden veya gitmeyen bir husus varsa bunları mutlaka bize yorum kısmında bildirin. Biz de bunları mal sahiplerine, müteahhitlere bildiriyoruz. Dolayısıyla sizin önerilerinizle, görüşlerinizle bir sonraki yapılarda, bir sonraki evlerde bazen hata yapılabiliyor. Bu hatalar en azından minimuma indirilebiliyor. Evet, Efeler Mahallesi'nde çok güzel ve nezih bir bölgede Didim'in gerçekten en çok tercih edilen, en nezih, en sessiz, en sakin, araba sesi yok, gürültü yok, kavga yok, komşuyla didişmek yok, e, huzurunuzu bozacak kimse yok. beş yüz altmış metrekare arsa üzerine inşa edilmiş iki adet villa var. Bir tane satılı, son bu gezdiğimiz villa yeni şansı sahibini bekliyor. üç artı bir ayrı mutfak, havuzlu, otoparklı, tam müstakil. Fiyatımız ise on dört milyon yedi yüz elli bin liradan pazarlıklı. Burayı satın almak için bizi aramanız yeterli. Bir başka turda görüşmek üzere.